Hepinize merhabalar sevgili dostlarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben gerçekten sizler sayesinde çok iyiyim. İyi ki varsınız demek istiyorum. Şu şekilde göstermem gerekiyor ki kolektife niyet aldım ve fallarım bireysel değildir. Bireysel fal bakıyorum. gozdeozturk3535@gmail hesabımdan bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Hemen geri dönüş yaparım ve istediğiniz kadar sorular sorabilirsiniz. Hiçbir şekilde sıkılma ya da karşı tarafı sıkabilir miyim acaba, Gözde Hanım sıkılır mı diye düşünmeyin lütfen. Ben sıkılmam arkadaşlar. Sizler benim için çok kıymetlisiniz. Gerçekten. Sizinle zaman geçirmek de çok güzel. Bana çok iyi geliyor. Umarım sizlere de çok iyi geliyordur. Bütün pozitif enerjilerim sizin olabilir, alabilirsiniz. Bendeki enerji sizin olabilir. Yani benim enerjim sizin enerjiniz demek istiyorum. Evet, kanalıma abone olmayan arkadaşlarım var ise lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Tüm zil bildirimlerin hepsini açın ki günlük bakacağım fallardan haberdar olabilmek için. Videolarımı beğeniyorsanız ve devamının gelmesini istiyorsanız beğen tuşuna basmanız yeterli olacaktır. Evet, ben artık falımı açmak istiyorum. Neyse haliniz, o çıksın falınızda. Umarım ki çok güzel şeyler çıkacak ve sizler de daima çok mutlu olacaksınız. Evet. Falımızı açtık ve bütün sıkıntıları da dışarıya verdiniz. Gerçekten bütün sıkıntılar dışarıda artık. İnşallah da öyle olur. Şu şekilde göstereyim ben size. Gerçekten temize çıkmış olan bir fincan ve sıkıntılarınızı ayak altına almaya başlamışsınız. Yavaş yavaş başlamışsınız ve dışarıya akıtılan bir gözyaşı var. Yani bir kişi yüzünden gözyaşı dökmüşsünüz. Hatta iki tane gözyaşı dökmüşsünüz. Üzülerek dökmüşsünüz ve neden demişsiniz. Neden? Evet, falıma başlıyorum artık. Tümünüzün hayrına olsun inşallah. Bütününüzün hayrına olsun demek istiyorum. Evet, çok büyük bir fil çıkmış. Filin anlamı ise şanslı günlerinizdesiniz. Hem iş yönünden hem de aşk yönünden şanslı günlerinizdesiniz demek istiyorum. Çok büyük bir çınar ağacı çıkmış ve sizler o çınar ağacına yaslanmışsınız. Yani arkanızda desteğiniz olan büyük bir insan var. Ben bunu baba olarak adlandırmak istiyorum. Çınar ağacı bir baba, yani çınar ağacının figürünü gördüğümüz zaman bir baba dememiz gerekiyor. Çünkü sırtınızı yaslamışsınız, sadece o kişiye güveniyorsunuz ve sadece ve sadece dostunuz tek bir insan var, o da ailem gibisinden düşünceler yapıyorsunuz. Dışarıdaki insanlara kesinlikle güven duygunuz kalmamış bir şekilde ve üzülüyorsunuz. Aslında karakterinizde değişmeler başlamış. Neden derseniz geçmişte yaşadığınız bazı olaylardan dolayı, geçmişte yaşadığınız bazı üzüntülü olaylardan dolayı gerçekten bir güven probleminiz var.
Ve dışarıdaki hiç kimseye güvenmiyorsunuz. Bu bağlamda da ailenizdeki insanlara güveniyorsunuz sadece. Kendinize ve ailenizdeki kişilere güven sağlıyorsunuz. En güzelini de yapıyorsunuz. Evet, hanenin ortasında çok büyük bir göz çıkmış. Yani hanenize girip çıkan bir insanın gözü resmen hanenin tam ortasında gözüküyor ve bir gerileme dönemine girdiyseniz ya da maddi ve manevi yönden gerileme dönemine girdiyseniz bu da gözlerden kaynaklı olduğunu söylemek isterim sizlere. Devlet dairesi çıkmış, bir devlet dairesi var ve üzüntü yapıyorsunuz. Bu devlet dairesinde çok üzüntü yapıyorsunuz. Boşanma davanız olabilir. Maddi açıdan bir devlet dairesi olabilir ya da bir hastaneden gelebilecek olan haber olabilir. 3 tane konunun üzerinde durdum. Ve dediğim gibi sizler size uyanları alın lütfen. Bir insan var ki önünüzde eğilecek olan bir insan. Gerçekten af dileyecek bir insan. Bakın iki büklüm olmuş, önünüzde eğilmiş resmen. Kendisi çok pişman ama artık siz bu insanın yüzüne bile bakmak istemiyorsunuz. Yüzüne bakmayı bırak, artık böyle ismini bile duymak istemiyorsunuz bu insanın. Çünkü çok feci bir şekilde kırmış sizleri. Ama kendisi de kırıldı, yani kırdığı yerden kırılacak bu insan. Zamanında çok emek harcamışsınız, çok peşinden koşmuşsunuz, çok fedakarlık yapmışsınız. Gerek kendinizden bile ödün vermişsiniz bu insana. Çok fazla gözyaşı dökmüşsünüz, çok üzmüş sizi. Gerçekten bu şekilde görünüyor ama artık rolleri değişmişsiniz. Şimdi diyorsunuz ki sen oyna oynayabildiğin kadar demişsiniz ama sıra bana gelmesin. Şu anda sıra size gelmiş maalesef ki. Siz çok kötü bir şekilde öcünüzü alacaksınız bu insandan. Zaten geri dönmesini istemenizin tek sebebi ise sadece bir öcünüzü almak istiyorsunuz bu insandan. Bana yaptığının aynısını ben de ona yapmak istiyorum diyorsunuz. Yapacaksınız da. Temiz bir şekilde yapacaksınız. Yani o planlar tıkır tıkır işleyecek. Yani artık sahnede sizler varsınız demek istiyorum. Çok büyük bir balık çıkmış. Tertemiz bir balık. Kalbi ve gönlü boş olan dostlarım var ise. Evet, bir insanla tanışacaksınız ve bu insana ilk önce bir güven problemi duyacaksınız. Çünkü söylediklerinin bazılarının yalan olduğunu düşüneceksiniz, inanmayacaksınız. Ve diyorsunuz ki ya bana dört dörtlük bir insan gelmez. Devamlı her taşın altında hangi bir taşı kaldırsam onun altından bir kötülük çıkıyor. Kime güvenirsem güveneyim bir hüsrana uğruyorum gibisinden konuşmalarınız var. Baş harfi M olan bir insan. M harfi var, E harfi var ve T harfi çıkmış burada. Bu insanla bir tanışma gerçekleşecek. İlk önce bir arkadaş olarak yaklaşacaksınız. Daha sonra ise biraz da olsa güveninizi sağlayacak olan bu insana güveneceksiniz ve bir ilişkiye başlayacaksınız. Evet, bu insanla sonum var mı? Ya da mutlu olacak mıyım gibilerinden bir soru işareti bana yöneltirseniz. Evet, mutluluğunuz gözüküyor ama iplerin hepsi sizin elinizde. O ipleri gevşek bırakırsanız Gider. Çok da sıkarsanız gider. Normal bir şekilde bırakacaksınız. Ne çok fazla sıkacaksınız ne de çok fazla gevşek bırakacaksınız. Bütün ipler sizin elinizde. Bütün ipler. Evet, bir uzun yolculuk yapmak isteyen dostlarımız var burada. İstediğiniz bir yolculuk var, uzun bir yolculuk ve temiz bir yolculuk olacak bu. Gitsem mi ya da gitmesem mi gibisinden kendi gönlünüzce, yani kendi içinizle ve kalbinizle savaşıyorsunuz. Gitsem mi gitmesem mi acaba diye. Gideceksiniz, açık yolunuz temiz bir şekilde olacak ve ferahlı bir şekilde olacak. Evet, maddi güçle alakalı baktığımda ise finansal olarak sıkıntılarınızı görebiliyorum burada. Finansal sıkıntılarınız çok üst safhada çıkmış. Nasıl olacak ya da ben nasıl temize çıkacağım gibilerinden bir soru yöneltirseniz bana. Bir desteğiniz olacak. Hayatınızın tam ortasında, yani merkezi noktasında bir destek görebiliyorum. Bu insanla yeni tanışabilirsiniz ya da hayatınızda olan bir kişi olabilir. Hiç beklemediğiniz bir insandan alabileceğiniz bir destek gerçekten sizin maddi sıkıntılarınızı çok güzel bir şekilde hafifletecek. İş ile alakalı sıkıntılarınız var ise öncelikle bir mülakata gireceksiniz ve deneme sürecinden geçeceksiniz. Daha sonra gerçekten o iş yerinin gözdesi olacaksınız ve yükseleceksiniz. Ben sizin yükselmenizi görebiliyorum. Şu anki halinizle gelecekte olan haliniz arasında dağlar kadar fark olacak. Bana inanabilirsiniz. Tertemiz ve ferahlı bir şekilde görüyorum. Beklediğiniz yerlerden gelebilecek olan paralar, beklediğiniz yerlerden gelebilecek olan haberler var. Ve bu para ve haberlerden sonra gerçekten gönlünüze su serpeceksiniz. İçinize su serpilecek. Çok güzel bir ferahlama görebiliyorum. İnşallah da doğrudur. İnşallah da öyle olur. Yanılacağımı düşünmüyorum. Gerçekten fallarımdan eminim ve siz de emin olmanızı isterim tabii ki. Evet, tertemiz bir sayfa açmışsınız. Hayata karşı, insanlara karşı, kendinize karşı ve işinize karşı iş. Tertemiz bir sayfanın içerisinde durmuşsunuz ve ben şu anda ne yapmam gerekiyor gibisinden konuşmalar yapacaksınız kendi kendinize. Ve doğru yolu bulacaksınız. Beyninizin hükmettiği yere doğru gideceksiniz ve doğru yolu bulacaksınız. Sadece oturup düşünmeniz gerekiyor. Sakin kafayla konuşmanız gerekiyor. Kendinizle konuşmanız gerekiyor. Sakin kafayla. Unutmayın ki siz de bir bireysiniz ve iç sesinizle, beyninizle ve kalbinizle konuşabilirsiniz. Çok fazla abartmadan.
Evet, burada bir evlilik görebiliyorum ben. Bir evlilik yapacak olan dostlarımız var ise. Çok fazla zikzak döneminden geçmişsiniz, çok zor zamanlardan geçmişsiniz ama başarmışsınız. Artık zafer sizin. Gerçekten evleneceğiniz olan insan temiz bir şekilde karşınızda duruyor. Ve ahlaklı, Allah korkusu olan, vicdanlı, özellikle vicdanlı, altını çizerek söylüyorum. Vicdanlı insandan korkmayınız sevgili dostlarım. Bu insanla gerçekten bir evlilik yaparsanız maddi ve manevi olarak yükselmelere geçeceksiniz. Ve bu insan size çok uğur getirecek. Devam ettiğimde ise arada olan bir üçüncü kişiden dolayı çok şikayetçisiniz. Ve bu insan artık aradan çekilecek. Üzüntü ve sıkıntı yapmayın lütfen. Evet, bir macera peşine koşmuş olan bir insan var ve sizi yok saymış olan bir kişi var. Ama hızlı bir şekilde gitmiş, hızlı bir şekilde de geri dönecek. Yani hanenin tam ortasında mutluluk, huzur, bereket, en önemlisi ise sağlık görebiliyorum ben. Tertemiz ve ferahlı bir şekilde çıkmış. Evet. Dileklerde bulunun lütfen. Evet sevgili dostlarım, bana diyorsunuz ki kötü gördüğünüz şeyler yok mu hiç? Hani söylemiyorsunuz. Gerçekten kötü gördüğüm şeyler de olursa söylerim. Yani ben burada kötü görmediğim zaman nasıl kötüleyebilirim ya da nasıl sizin psikolojinizi bozabilirim ki? Ben istiyorum hep güzel şeyler çıksın. Hep böyle motive olun istiyorum. Enerjiniz yükselsin istiyorum. Zaten zaman geçirmek değil midir? Zamanınızı benimle güzel geçirmenizi istiyorum. Dileklerinizi tutun lütfen. Güzel güzel dilekler tutun. İstediğiniz şeyleri tutun. Olacak. Dilekleriniz olacak. Ama biraz zaman var. Evet, gönlünüz kapanmış bir şekilde artık böyle negatif düşünceler, kuşkular, acabalar ve vesveseler yapıyorsunuz kendi içinizde. Bunları yapmayı bırakın lütfen. Neden derseniz, yani bırakamıyoruz ya da hep sıkıntılarımız var, nasıl pozitif olabiliriz ya da nasıl pozitif bir şekilde yönlenebiliriz diye bana bir soru yöneltirseniz, öncelikle beyninizi temizlemeniz gerekiyor. Beyninizi temizledikten sonra oturup düşünmeniz gerekiyor. Ve düşüncelerinizde hep pozitif düşünürseniz eğer gerçekten pozitif olan her şeyi çekebilirsiniz. Eğer ki negatif olarak düşünüyorsanız ve negatifleri çekiyorsanız gerçekten mutluluk biraz sizlerden uzak olabilir. Evet, geçmişi bırakmanız gerekiyor ki geleceğe odaklanmanız için. Geleceğe odaklanın sevgili dostlarım. Evet, büyük bir at çıkmış burada, muradınız olacak ve temiz bir murat olacak. Beklediğiniz bir muradınız var. Bu aşk ve sevgili ya da Sağlık konusunda da olabilir. Yani en çok istediğiniz ne var ise gerçekleşecek. Çok ferahlı bir şekilde gerçekleşecek. Ellerinizi açmışsınız, devamlı dualar ediyorsunuz ve bu duaların arasında ise en sevdiğiniz insanlar var. Devamlı duacısınız, devamlı duacısınız. Temiz ve ferahlı bir şekilde bu dualarınız kabul olacak. Evet, devam ettiğimde ise bir bebek isteyen dostlarımız var ise temiz bir şekilde o bebek haneye gelecek artık. Temiz ve ferahlı bir şekilde elinize alacaksınız. Artık böyle o kadar sıkıntıları baş tacı yapmışsınız ki en ufak bir şeyde bile ya ben bugün çok fazla gülmeyeyim başıma işte kötü şeyler gelir gibisinden düşünceler yapıyorsunuz. Artık psikolojinizi tamamıyla sıkıntılarla baskılamışsınız. O şekilde yapmayın lütfen. Temiz ve ferahlı günlerim gelecek ve ben hep daima mutlu olacağım gibilerinden konuşmalar yapın. Evet, devam ettiğimde ise gerçekten ferah günleriniz kapınızda. İstediğiniz ve beklediğiniz kim var ise hayatınıza devam edeceksiniz. Huzurlu bir şekilde devam edeceksiniz. Evet, bir huzur bozulmuş, bir insan yüzünden bir huzur bozulmuş olarak görebiliyorum ama o huzura geri kavuşacaksınız. Temiz ve ferahlı bir şekilde çıkmış ve dilekleriniz de su gibi olacak. Dediğim gibi kolektife niyet alıyorum. Sizler size uyanları alın, uymayanlar diğer arkadaşlara mutlaka uyum sağlayacaktır diyerek falıma burada nokta koyuyorum sevgili dostlarım. Evet, güzel bir açılım yaptığımı düşünüyorum. Eğer siz de öyle düşünüyorsanız beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayınız. Tüm zil bildirimlerini açın ki arkadaşlarım günlük bakacağım fallardan haberdar olabilmek için sizlere yapacağım sürprizler var. Onlardan da haberdar olabilirsiniz. Kanalıma abone olmayan dostlarım var ise lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Diyeceklerim bu kadar. Güzel bir gün diliyorum sizlere. Şansınız bol olsun inşallah sevgili dostlarım. Tüm pozitif enerjiler sizlerle olsun. Negatif olan, kötü olan tüm olayları atın arkadaşlar, çöpe gitsin demek istiyorum. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Diğer fallarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın güzel dostlarım.